bin dokuz yüz yetmiş üç yılı, Kuzey Denizi. Petrol platformlarının gölgesinde sessiz bir tehlike gizleniyordu. Byford Dolphin. Sıradan bir petrol platformu gibi görünüyordu ama altında insanlık tarihinin en trajik dalgıç kazalarından biri yatıyordu. Dalış ekibi devasa bir basınç odasında rutin bir operasyon için hazırlanıyordu. Ama o gün sıradan bir gün değildi. Bir basınç odası patlaması aniden normal bir iş gününü ölüm kalım mücadelesine çevirdi. Dalgıçlar saniyeler içinde ölümcül bir gaz karışımıyla karşı karşıya kaldı. Basınç odasında bulunan altı kişi hayatta kalma ihtimalleri neredeyse sıfırdı. O an, insan aklının kavrayamayacağı bir hızla gerçekleşen trajedi, hayatın kırılganlığını bir kez daha gösterdi. İlk patlama sonrası ortam tam anlamıyla bir cehennemdi. Bedenler ağır basınca karşı koyamaz, her nefes çekişi ölümle yüzleşmek demekti. Bu kazada ölen dalgıçların çoğu sadece birkaç saniyede ölüme teslim oldu. Ama kurtulan birkaç kişi bu felaketi anlatacak kadar şanslıydı. Byford Dolphin olayı, mühendislikte, dalgıç güvenliğinde ve basınç odası operasyonlarında çığır açan bir dönüm noktası oldu. Ama arkasında bıraktığı korkunç görüntüler insanın doğa ve teknoloji karşısındaki savunmasızlığını hala hatırlatıyor. O kazadan sonra denizin sessizliği, trajedinin yankısını hala taşıyor ve dünya her ne kadar ilerlemiş olsa da o gün yaşananları unutmayacak. Çünkü bazı hikayeler yalnızca uyarı değil, aynı zamanda insan ruhunun sınırlarını hatırlatan birer trajedi olarak kalır. Bu tarz içeriklerin daha fazlası için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz.